Selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bizim kümesimizdeki Tokyo'yu unuttuk zannedirsiniz ama unutmadık. O yüzden geçenlerde yorumların birinde gördüm, dediler ki TOKYO abi öldü mü? Hayır, TOKYO ölür mü bizim? Şimdi Tokyo'yu arayıp bulacağız demeden zaten TOKYO aşağıdaymış. Bizim Keloğlan'ın ismi TOKYO aslında. Ona yaz sezonuydu. Yumurtaya yatarken ismini takmıştık. TOKYO demiştik, öyle de kalmıştı ama kendisine baktığınız zaman Tokyo'ya da benziyor. Şimdi onu yakalayıp yakından inceleyelim ve biraz da ondan söyleşi yapalım. Değil mi? Ulan TOKYO. <laughs> Gördünüz, tam bir TOKYO gibi kaçtı. Çok elastik bir yapısı var. Hay maşallah TOKYO may. TOKYO? Kızım. Bakın ne kadar tatlı. Ne kadar güzel bir TOKYO bu benim. Senin adın TOKYO biliyor musun? Sen çok ünlüsün ha. Çok ünlüsün. Herkes seni çok seviyor. Seni soruyorlar bak. Seni soruyorlar. Yorumlarda duydum. Konuş. Anlat. Anlat la. Alo. Bacı. Kalo. Cıbıl mı bu kafası ama çok tatlı ha. Ha? Çok çok güzelsin.
Küçükken daha çok benziyordu ama.
Ha, yine benzer. <laughs> Arkadaşlar Tokyo'muz çok güzel bir anne. Çok güzel bir yumurta tavuk, yumurta makinesi diyelim biz. Bizim TOKYO tam bir yumurta makinesidir. Kendisi soğuğa karşı dayanıklı, hastalıklara karşı dayanıklı. Yumurtasını salar, gurkunu düşer, cücüğünü çıkardır. Çok da süper bir anne olur. Anlayacağınız her kümeste olması gereken bir Türkan ırkı diyebilirim. Türkan ırkları genelde gerçekten hem yumurtacı hem dayanıklıdır. Ama bizimkisinin kanında sadece Türkan değil, bir Brahma da var. Brahma'nın asaletiyle, Türkan'ın o dayanıklı yapısıyla ve üretkenliğiyle birleşince ortaya böyle bir TOKYO çıkıyor arkadaşlar. Maşallah kanatlarına bakın. Brahma'nın rengi böyle yeşilimsi bir renk tonlaması da var üzerinde, görüyorsunuz hayvanın. Muhteşem bir tonlama. Kafasının kellerine zaten diyecek bir şey yok. Muhteşem bir deri yapısı var. Şurada küçük bir böyle ufacık bir şey var. Renk tonlamaya bakın, kahverengimsi. Yani karışık bir renk tonlamasıyla birlikte karışık bir de yapısı var. Bir de oldukça da büyük bir yapısı var. Ya bu hayvan hem etçil hem yumurtacı olarak kullanılabilir. Bunun çünkü ırkı çok sağlam. 3 tane 4 tane gen var bunda arkadaşlar. Yumurta var, Brahma var ve Türkan var. Benim saydıklarım bu kadar. Fazlasını bilmiyorum. Ayak yapısına bakarsanız da yine paçalı ve 4 parmak. Öbür parmakları da yine 4 ve paçalı. Ya anlayacağınız bir hayvanda her şey birleşmiş. Paça da var, cüsse de var, kuyruk da var, renk de var, cins de var, yumurta da var, et de var. Daha ne olsun ki sende? Maşallah, subhanallah. Çok tatlısın. Bir bit kontrolü yapalım kendisini elimize almışken. Çok da konuşkan bir hayvan. Sürekli sohbet ediyor. Kafasının şuradaki tüy yapısına bakar mısınız? Çok tatlı. Sonradan takmışlar. Peruk mu taktın lan sen? Şu peruk mu? Çık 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 çık. Çıkar şu peruğu. Çık çıkar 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 bu peruğu. Annem benim canım. Canım benim, canım benim, canım. Maşallah sana. Gözlere baksanıza. Deve kuşu gibi kafası var. <laughs> Yemi de yemiş. O bir ton da yem yemişsin ha. Türkan'ım benim. Hele bu yemliğe bak, taş gibi taş gibi. Burada da yemliği var arkadaş. İçi de dolu. <laughs> Bak şura içi dolu, yem dolu. Ne yedin sen kızım ha? <laughs> Arkadaşlar neyse ki Türkan tavuğumuz da bu şekilde. Şimdi sürüye bırakacağım onu. Uyuyan güzelle takılıyor bu ara kümes içerisinde. Böyle konuşmasına bakmayın. Yeri geldi mi çok sert olabiliyor. Yani sürüde güzel bir rütbeye sahip bizim bu hanımefendimiz. Öbür tavuklara göre oldukça iyi bir rütbesi var. Evet, güzel bir kafa fotoğrafı alarak. <laughs> Çıkarma.
<laughs> Thank you.
No, no, ben seni yerim. Arkadaşlar tavuğumuzu bırakalım. Birazcık dolaşsın kendisi. Çok da sıcak, şöyle var ya, sıcacık bir hava geliyor bana. Dolaş hadi. Hadi TOKYO git. Tokyo'muzu sizlerle tanıttıktan sonra arkadaşlar şurada bizim çok güzel bıldırcınlarımız var. Onları göstermiyorum. Bir görün istiyorum. Girin bir bakın bıldırcınlarımıza. Maşallah subhanallah. Bırakın yani gözler. Evet, sürü altımızda bela. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. 5 dakika 3 dakika yapacak bir şey yok. Bugün de kısa olsun. TOKYO'yla bu kadar video çekebildim. Daha fazlası çıkmıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.